Herkese merhabalar dostlar. Bu içeriğimizde gelecekteki mimari trendler konusunu ele alacağız. İster yeni bir yapı tasarlamak isteyin, isterseniz meraklı bir gözlemci olun. Gelin o zaman gelecek yıllarda bizleri neler bekliyor hep birlikte inceleyelim. Evet, birinci ve ilk trendimiz sürdürülebilir mimari. Küresel iklim değişikliği konusunda artan farkındalık, gelecekteki binaların sürdürülebilirliğe daha fazla önem vermesine yol açacak. Bu da enerji tasarrufu sağlayan, yenilenebilir enerji kaynakları kullanan ve atıkları en aza indiren binaların tasarlanmasını içeriyor. Dünya çapında giderek artan bir endişe haline gelen, çevre sorunlarına yönelik olarak tasarlanan bir yapı tipidir bu trend. Bu yapılar enerji tasarrufu, çevresel etkilerin azaltılması ve doğal kaynakların korunması gibi faktörlere öncelik vererek tasarlanır. Çevre dostu ve enerji verimli bir şekilde tasarlanmış yapılar inşa etmek için kullanılan bir yaklaşımdır. Bu trendin temel amacı ise çevresel etkileri en aza indirerek hem insanların yaşamlarını iyileştirmek hem de doğal kaynakları korumaktır. Bu amaç doğrultusunda çevre dostu malzemelerin kullanımı, enerji verimliliği, yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı, doğal havalandırma, güneş enerjisi, su tasarrufu, atık yönetimi ve geri dönüşüm gibi çok önemli konulara özellikle önem verir. Sürdürülebilir mimari tasarım enerji maliyetlerini azaltarak uzun vadede tasarruf sağlar. Sürdürülebilir mimari tasarım günümüzde giderek popüler hale gelmekte. Gelecekte dünya çapında inşa edilen binaların temel özelliği olacak ve çevrenin korunması için atılacak büyük bir adım olacak gibi görünüyor. Evet, ikinci trendimiz ise üç D baskı teknolojisi. Bu sisteme dayalı mimari hızlı ve uygun maliyetli bir inşaat süreci sağlıyor. üç D teknolojisinin kullanımı daha akıllıca ve çevre dostu inşaat yöntemlerinin benimsenmesine de yardımcı olabilir. Peki üç D baskı teknolojisi nedir? üç D baskı bir dijital tasarım dosyasını kullanarak üç boyutlu nesnelerin fiziksel prototiplerinin üretilmesini sağlayan bir kolaylık. Bu süreç birçok farklı sektörde kullanılmakta. Ancak son yıllarda özellikle mimarlık alanında popüler hale geldi. üç D baskı teknolojisi mimarlık alanında çok çeşitli uygulamalar sunuyor. Özellikle mimarlar ve tasarımcılar bir projenin üç boyutlu prototipini oluşturmak için bu yöntemi kullanıyor. Bunda da daha sağlıklı sonuçlar elde ediliyor. Tasarım sürecindeki hataları ortadan kaldırıyor. Yani sadece bununla da sınırlı değil. Mimar ve tasarımcılar için birçok malzeme seçeneği de sunuyor. Örneğin beton ve metal gibi malzemeleri üç D baskıyla kullanarak daha dayanıklı ve sağlam yapılar inşa ediliyor. Bu trend bugüne kadar mimarlık alanında birçok farklı proje için kullanıldı. Her geçen günle daha sık şekilde kullanılmaya devam ediyor. Örneğin Hollanda'da bulunan bir köprü tamamen üç D baskı teknolojisi kullanılarak üretildi. Bu köprü beton malzeme kullanılarak üretilmiş ve geleneksel yöntemlere göre de inşa edilen köprülere göre daha hafif ve daha dayanıklı. Ayrıca üç D teknolojisi kullanılarak inşa edilen birçok prefabrik de var. Bu yapılar daha hızlı ve daha ucuz şekilde üretildiği için özellikle acil durumlarda kullanılabiliyor. Evet, bu teknolojiyi her alanda kullanabilme imkanına sahibiz. Hatta geçenlerde içeriğimde paylaşmıştım.
Ayda insan yaşamı başlıyor diye bir içerik paylaşmıştım. üç D teknolojisinin uzayda da nasıl kullanıldığını oradan izleyebilirsiniz. Evet, sonuç olarak üç D baskı teknolojisi özellikle mimarlık alanında birçok farklı uygulama sunuyor. Bu teknoloji sayesinde daha hızlı, daha ucuz ve daha dayanıklı yapılar inşa etmemiz mümkün. Evet dostlar, üçüncü trend akıllı evler ve akıllı binalar. Gelecekteki mimari trendler arasında en yaygın olacaklardan biri bu trend. Akıllı binalar enerji tasarrufu sağlayarak ve yaşam alanımızı daha verimli bir şekilde kullanarak konforlu bir yaşam alanı sunar. Akıllı evler ve binalar günümüz teknolojisinin gelişmesiyle birlikte artan bir popülariteye sahip bir kavramdır. Bu yapılar geleneksel ev ve binalardan farklı olarak çeşitli cihazlar, sensörler ve internet bağlantısı kullanılarak otomatikleştirilmiş bir yaşam tarzı sunar. Bu sistemler ev ve bina sahiplerine enerji tasarrufu, güvenlik, konfor ve erişilebilirlik gibi farklı avantajlar sağlar. Otomatik sistemlerin kullanımını içeren bu trend, örneğin evdeki tüm aydınlatmayı kontrol etmek için bir uygulama kullanmak gibi kolaylık sunuyor. Akıllı evler ve binaların en temel özelliği cihazlar arasında etkileşimi sağlayan ve birbiriyle iletişim kuran merkezi bir kontrol sistemine sahip olmaları. Bu kontrol sistemi bir evin veya binanın ışıklarını, ısıtma ve soğutma sistemlerini ve hatta evdeki diğer cihazları da yönetebilir. Bu sistem çeşitli sensörler kullanarak binanın iç ve dış ortamını izler ve sahip oldukları verileri kontrol sistemine aktarır. Ayarları optimize eder ve böylece veri tasarrufu sağlar. Akıllı ev ve binaların bir diğer özelliği de güvenliktir. Bu yapılar çeşitli güvenlik sistemleri sayesinde daha güvenli bir yaşam tarzı sunar. Yani bunlar hareket sensörleri, kapı ve pencere sensörleri, güvenlik kameraları ve hatta yüz tanıma teknolojisi gibi teknoloji kullanarak ev veya binaları izler. Yine konforlu bir yaşam sunmak için ısıtma ve soğutma sistemleri, aydınlatma sistemleri, ev sinema sistemleri, otomatik perdeler ve hatta akıllı mutfak cihazları gibi konforlu bir yaşam alanı yaratır. Örneğin akıllı termostatlar evin ısıtma ve soğutma sistemlerini otomatik olarak yönetirler. Evin sıcaklığını konforlu bir seviyede tutarlar. Biz de mesela merkezi sistemli bir binada oturuyoruz. Burada da termostatlı bir sistem mevcut. Bu da ona benzer bir örnek tabi. Evet, akıllı ev ve binalar gelecekte en popüler trendler arasında yer alacak. Dördüncü trendimiz esnek binalar. Bu trend binaların esnek ve uyumlu olmasını içerir. Böylece gelecekteki ihtiyaçlara cevap verebilecekler. Örneğin bir otel odasını konferans salonuna dönüştürebilirsiniz. Veya bir ofisi ev olarak kullanabilirsiniz. Hatta bu şekilde işlevsel olarak kullanılan stadyumlar da mevcut dünyada. Evet, beşinci trend büyük veri analitiği kullanılarak tasarlanan binalar. Bu binaların özellikle sağlık ve güvenlik açısından daha akıllı ve daha iyi bir biçimde tasarlanmasına yardımcı olabilir. Örneğin bir binada kalabalık bir alanda insanların konumunu ve hareketlerini izleyen kameralar ve sensörlerle donatılır. Çin'de de böyle bir sistem mevcut diye hatırlıyorum. Hatta yüz tanıma ve kimlik tespiti dahi yapılabiliyor. Altıncı trendimiz ise dijitalleşme. Mimari tasarımların dijital platformlar üzerinde gerçekleştirilmesini içerir. Daha hızlı ve daha doğru tasarımlar yapmak için mimarlar gelecekte daha fazla teknoloji kullanacaklar.
Örnek verecek olursak mimarlıkta kullandığımız üç D programlara ihtiyaç kalmayacak. Yani şöyle söyleyeyim, bu üç D programlar çok daha komplike hale gelecek. Hologram sistemine dönüşebilecek. Tasarlamış olduğumuz mekanları hologram sistemi sayesinde daha gerçekçi ve mekanın içinde dolaşarak projeyi oluşturabileceğiz. Bu sistemle ilgili de bazı çalışmalar yapıyoruz şu an. Bakalım zaman ne getirecek. Hep birlikte yaşayıp göreceğiz. yedinci trend mimari ve doğal öğelerin birleştirilmesi. Bu trend binaların doğal malzemeler ve doğal özelliklerin kullanılmasıyla daha organik bir görünüm kazanmasını içerir. Örneğin bir bina çevresindeki ağaçlarla ve bitki örtüsüyle entegre edilerek doğal görünüme daha uygun hale getirilecek. Günümüzde de yeni yeni bu tarz yapılar mevcut tabi. Evet dostlar, sekizinci trend sosyal alanların daha fazla öne çıkması. Ülkemiz için de en çok ihtiyaç duyduğumuz trendlerden biri bu bence. Bu trend binaların insan etkileşimini teşvik eden tasarımların olmasını içerir. Binaların içindeki geniş alanlar, topluluk merkezleri ve yeşil alanlar insanların bir arada vakit geçirebileceği ve toplumun birlikte hareket etmesine yardımcı olabilecek alanlar sunar. Yani bu trende uygun birçok örnek var aslında. Örneğin Marmara Üniversitesi Atatürk Eğitim Fakültesi'nin orijinal binası. Bütün bölümler arasında etkileşimi sağlamak amacıyla tasarlanmış, sosyalleşmenin ön plana çıkartıldığı eğitim yapılarından sadece biridir. Bu yapı da sosyalleşme anlamında ve eğitim bilimlerindeki örtük veya gizli öğrenmenin en güzel gerçekleştiği yapılardan biri. Tabi fakültenin de orijinal binasının ne durumda olduğuna günümüzde bir bakmak lazım. Dokuzuncu trend bina malzemelerinin değişimi. Bu trend gelecekteki bina malzemelerinin yanı sıra gelecekteki yeni malzemelerin yapılarımızda kullanılmasını içeriyor. Evet, geldik en son trendimize. O da yapay zeka kullanımı. Sadece mimari değil, hemen her alanda insanoğluna hizmet verecek. Hatta vermeye de başladı. Yapay zeka binaların daha verimli ve daha sürdürülebilir hale getirilmesine yardımcı olabilir. Örneğin binaların enerji kullanımını otomatik olarak optimize eden akıllı sistemler geliştirilebilir. Evet, yaşam alanlarımızı daha konforlu hale getirmek için kullanacağımız en komplike sistemler olacak. Yani aklıma şöyle bir örnek geliyor. Ev veya iş yerimize gittiğimizde ruh halimizi algılayan, buna göre de renk değiştiren, müziği değiştiren, ortamın kokusunu belirleyen yaşam alanları olabilir. Yani yapay zeka yapar diye düşünüyorum bunu. Tabi bu nasıl mümkün olabilir? Nabzımızdan, ses tonumuzdan tespit edebilir bunu. Tıpkı araç sürerken yorgunluk tespit eden sistemler gibi. Mekanlarımızda da yapay zekaya böyle görevler verilebilir. Evet dostlar, bu trendlerin hepsi mimarlık endüstrisinde gelecekte yaşanacak gelişmeleri yansıtmakta. Sürdürülebilirlilik, esneklik, akıllı teknoloji ve doğal malzemelerin kullanımı gibi birçok trend mimarların ve tasarımcıların daha verimli ve daha sürdürülebilir yapılar tasarlamasına yardımcı olacak. Bu trendleri takip etmek gelecekteki inşaat projelerinin daha başarılı ve daha çevre dostu olmasını sağlayacak. Evet dostlar, içeriğimizin burada sonuna geliyoruz. Umarım keyifli ve verimli bir içerik olmuştur. Yeni bir içerikte görüşmek üzere. Keyfiniz bol olsun. Hoşça kalın dostlar.